Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Ben Emrah Hoca. Bugün günlerden yirmi beş Mart iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mülakata başvuru şartları nelerdir? Mülakata başvururken nereye dikkat etmek gerekiyor? Bunun üzerine biraz konuşmak istiyoruz. Arkadaşlar öncelikle sizden istediğim lütfen kılavuzu okuyun. Kılavuz yaklaşık on sayfa. Lütfen Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan iki bin yirmi üç Mart atama kılavuzunu okuyunuz. O kılavuzda mülakata başvuru şartlarını, e, gerekli açıklamaların hepsi yapılmış. Ben bir kısmını genel olanları buraya aldım. Ancak bazı özel şeyler de yazıyor orada. Lütfen bunları okuyun arkadaşlar. Hocam bunları nerede bulabiliriz derseniz arkadaşlar ben aşağıya bir tane Telegram grubunun linkini bırakacağım arkadaşlar. O Telegram grubunun linkine giderek kılavuza ulaşabilirsiniz. Ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasından bu kılavuza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Değerli hocalarım, bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi üç, yirmi yedi Mart, yani bundan iki gün sonra pazartesi günü arkadaşlar artık mülakata online başvurular başlıyor arkadaşlar. Yani toplam bugün ve yarınınız var. İki günde belgelerinizi, gerekli eşyaları neyse işte bunlar, evrakları hazırlamanız gerekiyor. Pazartesi günü başvuru yapmanız gerekiyor. bir Nisan saat on altıya kadar vaktiniz var arkadaşlar. Bu başvuruyu hemen yapmanız gerekiyor. Sebeplerini anlatacağım birazdan. Hemen diğer slayta geçelim. Arkadaşlar şartlar nelerdir? Diyor ki yurt dışındaki bir üniversiteden mezunsan bunun formasyonu vesaire varsa bunun denkliğinin kabul edilmiş olması lazım diyor. Bu birinci maddemiz. İkinci maddemiz iki bin yirmi iki yılında yapılan K P S S sınavından işte P ondan P yüz yirmi birden P yüz yirmi itibariyle elli ve üzerinde puan almış olmak. Yani hocam kırk sekiz puan almışsan atamaya hak kazanamıyorsun, mülakata başvuru yapamıyorsun. Bilgin olmuş olsun hocam. Geçelim. Şimdi arkadaşlar bizim öncelikle mülakatta bir ön başvuru yapmamız lazım. Bu ön başvuru arkadaşlar online yapılacaktır. Yani sizin herhangi bir ilçe milli eğitimi, il milli eğitimi ya da okula ya da ne bileyim Ankara'daki milli eğitime gitmeniz gerekmiyor. Başvuru tamamen online arkadaşlar. Arkadaşlar başvuru ilk atama nokta meb nokta gov nokta tr adresinden yapılıyor. Burada elektronik ön başvuru formu var. Bunu doldurmak suretiyle arkadaşlar ön başvurunuzu yapıyorsunuz. Adaylar başvururken arkadaşlar E-Devlet kullanıcı adı ve şifresini kullanarak buna giriş yapıyor öğretmenlerim. Ön başvuru az demin de söylemiştim. bir Nisan günü saat on altıya kadar tamamlanması gerekmektedir.
Mezuniyetleri birden fazla alana kaynak olan kişiler sadece bir alana atanmak üzere başvuru bulunabilir. Hocam ne demek istiyorsun? Arkadaşlar bazı branşlar var ki mezun olduğu bölüm aynı anda iki tane bölüme birden başvurmaya izin veriyor. Atıyorum ilahiyat mezunları hem din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliğine başvurabilir, hem İmam Hatip Lisesi meslek dersleri öğretmenliğine başvurabilir. İkisine de başvuru hakkı var. Diyor ki sadece bir tanesine başvurma hakkım var. Atıyorum adam DİKAP'ta beşinci olmuş, İ H L'de yine beşinci olmuş. Ne yapıyor? Sadece birine başvurma hakkı var. DİKAP'a başvurursa arkadaşlar zaten İmam Hatip'ten artık bir kişi mecburen kaymış oluyor. Ya da bu meslek dersleri öğretmenliği var. Bu motorlarla ilgili, elektronik, elektronikle ilgili. Bunlarla ilgili başvurular var. Bunlarda da yine diplomaları bir, iki, üç alana birden başvurmaya izin veriyor. Bunlar da başvuru yaparken lütfen kendi alanlarını iyi seçsinler. Bu maddeyi atladıktan sonra güncel fotoğraflarını yükleyeceklerdir diyor. Arkadaşlar ön başvuru formuna, elektronik ön başvuru formuna bir fotoğraf yüklemeniz gerekiyor. Biz şunu şöyle yapmıştık arkadaşlar. Ö S Y M'den, Ö S Y M'den arkadaşlar. Orada fotoğrafımız var ya, güncel fotoğraf zaten. O fotoğraf en az altı aylık olmak zorunda diye biliyorum ben. Zaten çoğumuz yeni sınava girdiği için sınav, fotoğraf günceldir. O fotoğrafı indirip arkadaşlar oraya yükleyebilirsiniz. <coughs> Çok pardon. Bu şekilde fotoğraftan fotoğrafı yükleme derdinden kurtulmuş olursunuz hocalarım. Yani güncel fotoğrafınızı Ö S Y M'ye girip Ö S Y M'de fotoğrafımız var ya, oradakini indirip bu işi halletmiş olabilirsiniz. Hemen devam ediyorum. Diyor ki aday tarafından başvuru elektronik ortamda onaylatmak üzere bir il veya ilçe milli eğitim müdürü seçilecektir diyor. Yani arkadaşlar siz elektronik ortamda sizin bu başvurunuzu hangi ilçe milli eğitim onaylasın diye tercih yapıyorsunuz. Onu siz belirliyorsunuz. Atıyorum ben İstanbul'da yaşıyorsam İstanbul seçtim. Siz Sakarya'da yaşıyorsanız Sakarya seçersiniz. Başkası Erzurum'da yaşıyordur, Erzurum seçer. Vesaire vesaire. Evet, şurada önemli bir maddemiz var arkadaşlar. Diyor ki atamaya esas belgeler. Bir, mezuniyet belgesi veya diploma. Şimdi hocam diyor ben de diyor diplomam yok. Diplomam okulda, almam gerekiyor mu? Arkadaşlar evet almanız gerekiyor. Ama bu başvuruda benim anladığım kadarıyla mezuniyet belgesi de yeterli oluyor. Şu anki başvuru için. Mülakata ön başvuru için, elektronik ortamda mülakata başvurmak için benim bu maddeden anladığım mezuniyet belgesi yetiyor arkadaşlar. Diploma varsa diploma da yeterli oluyor arkadaşlar. Yoksa bu yeterli oluyor. Ancak diplomanızı yine alın. Çünkü atandığınız zaman E, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sözleşme imzalamaya gittiğiniz zaman diplomanın aslını görmek istiyor. Dün bir hocamız hocam benim diplomam depremde kayboldu dedi. Böyle bir durum varsa mezuniyet belgesi götürürsünüz. Ya da e, okula bir dilekçe yazarsınız. Benim diplomam yok diye, e, o işte depremde kayboldu diye. Okul size belki bir diploma çıkarabilir. Okul bunu yapmazsa arkadaşlar mezuniyet belgesiyle devam edersiniz. Gittiğiniz ilçe milli eğitim size bunu soracaktır. Siz dersiniz ki işte depremde yandı, kayboldu, enkazın altında kaldı. O zaman da orada bir tutanak tutulabilir. Tutanağa işte adayımızın diploması yoktur. Sebebi ise depremde enkaz altında kalmıştır ve bulunamamıştır diyebilir mesela. O tutanağı yazar ama atıyorum siz normal bir şekilde gittiniz. E, diplomanız kaybolmuş olsa bile ya da varsa ya da almamışsanız onu görmek istiyor mutlaka arkadaşlar. Göstermezseniz sözleşmeye imza attırmıyor arkadaşlar. Tamam, buraları anlattık, geçtik. Ya yakın bir yerdeyse ben diplomanızı gidip almanızı tavsiye ederim. Diyor ki belgeler mezuniyet belgesi veya diploma. Tamam, bunlardan ikisinden biri olacak. Mezuniyet belgesi var diyelim ki bunu arkadaşlar indiriyorsunuz E-Devlet'ten. E, o ilgili bölüme yüklüyorsunuz. Eğer bu yoksa elinizde, diplomanız varsa diplomanızın şurada yazıyor arkadaşlar. Nerede? Ha, ön ve arka yüzleri. Ön ve arka yüzleri şurada yazıyor. Ön ve arka yüzünü çekip taratıp yani arkadaşlar elektronik ortamda sisteme yüklüyorsunuz yine başvuru yaparken. Şimdi burada hocam diyor ki benimkinin arkası boş. Arkadaşlar boşsa bile boş tarafını çekin. Yani arkası bomboştur. Çekip yine boş tarafını yükleyin. Tamam. Mezuniyet belgesi ya da diploma, bu ikisinden biri varsa pedagojik formasyon belgesi. Yani pedagojik formasyon almışsanız ki öğretmenlerin çoğunun alması gerekiyor. Bunun arkası ve önü varsa denklik belgesi. Atıyorum yurt dışından, Kıbrıs'tan, Azerbaycan'dan mezunsunuz. Varsa bunun denklik belgesinin ön ve arka yüzleriyle arkadaşlar bunları yüklemeniz ne yapıyor? Tar taratarak yüklemeniz gerekiyor. Şurada bir felsefe, psikoloji falan onlarla ilgili bir bölüm var. Orayı şimdilik geçiyorum. Kendi branşları olan kişiler onları okurlar. Arkadaşlar bu arada ön başvuru yaparken bütün branşlarınki aynı değildir. Tekrarlıyorum. Başvuru yaparken bütün branşların başvurusu birebir aynı değildir. Her branşın kendine özel bazı başvuruları olabilir. Bu bağlamda sizin yapmanız gereken WhatsApp gruplarına üye olmak, Telegram gruplarına üye olmak. Ben Telegram gruplarına, özellikle branş yani zümre gruplarına, atıyorum sınıf öğretmenliği zümre grubu var. Lütfen bu gruba üye olun. Oradaki yöneticilerle sorun, arkadaşlara sorun, onlar da bilgilendirsinler. Çünkü yüz tane yaklaşık branş var. Hepsinde farklı durumlar olabilir. Oluyordu arkadaşlar. Önceki yıllarda biz bunları gördük. Bu bağlamda hani bunları yaparken lütfen dikkatli olun. Çünkü yanlış başvurursanız arkadaşlar başvurunuz reddedilir. Bir de yapamazsanız eğer başvurunuz kabul edilmezse atanma hakkınız yanar.
Adaylardan ön başvuruda sağlık, askerlik ve adli sicil durumlarına ilişkin belge istenmeyecek. Sizden bir belge istemiyor ancak elektronik ön başvuru formunda beyanınızı istiyor. Yani bunlara dair sağlık sorunun varsa atıyorum yazıyorsun. Adli sicil hakkında bir şey varsa yazıyorsun. Senden herhangi bir belge istemiyor ama sanırım geçen senelerde yanlış hatırlamıyorsam bu belgeyi yüklemek de gerekiyordu. Bu sene sanırım e, istenmiyor. Siz yine de yükleyebilirsiniz bunları. Tam da emin değilim. Bu ekran açılınca, ekran ne zaman açılıyor? Pazartesi günü açılıyor. O zaman anlayacağız. <coughs> Çok pardon hocalarım. Hemen devam ediyorum. Dediğim gibi burada mezuniyet belgesi buradaki için söylüyorum. Varsa yeterli oluyor. Bunu E-Devlet'ten indirip arkadaşlar devam edebilirsiniz. Ön ve arka yüzünü fotoğrafını çekin. Bunu bir program var. J P G mi? Öyle bir şey, tam adını da bilmiyorum Allah, kusura bakmayın. Onda bir şu formata çevir diyor. O formata çevirip yüklemeniz gerekiyor. Dediğim gibi zümre gruplarına üye olursanız onlar size orada bu bilgileri verecektir arkadaşlar. Bu arada ben buraya bütün kılavuzu yazmadım. Benim yani genel olarak olanları yazdım. Siz yine kılavuzu okuyun. Kılavuzda S G K dökümü ile ilgili, askerlikle ilgili maddeler de var. Askerdeyseniz, askere gidiyorsanız, gidecekseniz lütfen o maddeleri okuyun. Ben askerlik hani kırk beş bin kişiden belki en fazla bin kişiyi ilgilendirdiği için buraya almadım arkadaşlar tek tek. Evet, ön başvuruda arkadaşlar diyor ki adaylar ön başvuruda sözlü sınava katılmak istedikleri merkez binalarından belirtilen seksen bir ilden on tanesini tercih yapacak diyor. Yani bu ne demek hocam? Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı on sekiz ilde yüz yüze, altmış üç ilde ise ne yapıyor? E, mülakat yapıyor. Bunların on sekiz ilde yüz yüze, altmış üçünde ise online yapıyor bunu arkadaşlar. Bu mülakata başvururken size diyor ki sen hangi ilde sınava girmek istiyorsun? Atıyorum ben İstanbul'da yaşamak yaşıyorum. İlk sıraya İstanbul'u yazdım. İkinci il hangisi olsun diyor. Mesela ikinciye ben işte yazdım Yalova bana yakın, Yalova olsun dedim. Üçüncü Sakarya yakın, Sakarya olsun dedim. Dört Tekirdağ, beş Kocaeli. Böyle gitmiştim. Sizler de atıyorum Diyarbakır'da yaşıyorsanız Mardin, Batman buralara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizden sınava girebiliriz. on tane il istiyor. Bunları kendinize yakın yerleri yazın arkadaşlar. Ee, çok da problem değil. Genelde ilk seçtiğiniz yer geliyor. Ee, bunları seçiyorsunuz arkadaşlar, kabul ediliyor. Dediğim gibi sözlü sınavlar on sekiz ilde yüz yüze, altmış üç ilde ise milletin tarafından kurulan video konferansla, yani çevrim içi online yapılacak. Bu çevrim içi konferansa arkadaşlar evinizde girmiyorsunuz. Böyle bir yanlış algı var. Yani pijamayı altınıza giyip üstünüze iyi bir kıyafet giyip masanın başında girmiyorsunuz arkadaşlar. Üstünüzü başınızı giyiyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen bir okula gidiyorsunuz. O okulda online sınava giriyorsunuz. Önünüze büyük bir ekran konuluyor. O ekrandan online olarak mülakat yapan kişileri görüyorsunuz ve giriyorsunuz. Tamam.
Başvurular diyor ilgili il veya ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce incelenecek. Uygun olanlar sistem üzerinden onaylanacak. Tamam, eğer uygunsa, hata yapmamışsanız onay veriyor. Olmayanlar ise başvurular hani niye olmadığını açıklayarak reddedilecektir arkadaşlar. Hata yapmışsanız reddediyor. Adaylar bu süreçte başvuruların onay ya da red aldığını arkadaşlar sürekli incelemek için sistemi takip etmesi lazım. Başvuruyu tamamladınız, bitti. Orada onaylandı yazması lazım. Yazmazsa bekliyorsunuz. Onay bekliyor diye yazıyor. Ee, eğer red gelirse red sebebi altına yazıyor. Hemen düzeltip bir daha başvuru yapmanız, bir daha onay beklemeniz lazım. Bundan dolayı başvuruyu ne kadar erken bitirirseniz o kadar iyi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu takip etmeniz gerekiyor her gün. Arkadaşlar bu kısım çok önemli. Dikkat etmemiz gerekiyor. Başvurusu onaylanan aday elektronik ortamdaki ön başvuru formunun cihazına kaydediyor ve çıktısını alarak muhafaza edecektir diyor. Yani saklamanızı istiyor. Arkadaşlar bu form sözleşmeye imza atarken ilçe Milli Eğitim tarafından sizlerden istenecek. Götürmezseniz sözleşmeyi imzalamıyor. Git getir diyor. Kaybetmişseniz atıyorum bu sınav şeye nerede girdiniz? Bu başvuru nerede yaptınız? Atıyorum Sakarya'da yaptınız. Sakarya Hendek'te yaptınız. O zaman bir daha Hendek'e gidip bunu almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bağlamda elektronik ön başvuru formunu arkadaşlar çıktısını mutlaka alıp muhafaza edin. Sanki bir diploma saklıyormuş gibi saklayın arkadaşlar. Tekrarlıyorum, eğer mesela diyelim ki Sakarya Hendek'te buna girdiniz arkadaşlar. Siz bu çıktıyı almadınız ya da aldınız kaybettiniz. Atamanız oldu, gittiniz Urfa'ya. Urfa Siverek'tesiniz arkadaşlar. Siverek İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü diyor ki bu belgeyi getir. Bu belgeyi götürmezseniz arkadaşlar imza attırmıyor. Sizi göreve başlattırmıyor. Yani bunu yapıyorlar genelde de, başlattırmıyor çünkü uğraşmak istemiyorlar beş altı kere. Bu sefer insanlar getiriyor getirmiyor gibi durumlar olabiliyor. Bu bağlamda hocalarım lütfen bunun çıktısını alarak muhafaza edin, saklayın. Bu kaybolursa dediğim gibi uğraşırsınız. Bu çok önemli. Onaylandıktan sonra bunun çıktısını alıp saklıyorsunuz. Sanırım anlaşılmıştır. Evet, başvurusu reddedilen adaylar başvuru süreci içinde red gerekçesinde yer alan yerleri düzeltip bir daha başvuru yapabiliyor. Atıyorum sen başvurdun ama formasyon belgesinde bir hata yapmışsın. Mesela ilçe Milli Eğitim onu kontrol ediyor. Diyor ki bak böyle bir hatam var diyor. Bunu düzelt diyor. Yeniden başvuru yap diyor. Size bunu haber veriyor arkadaşlar. Elektronik ön başvuru formunda işte mail adresiydi, telefondu, adresti, şuydu, buydu. Bu bilgileri tamamen siz giriyorsunuz. E, verilen bilgilerden tamamen aday öğretmen sorumlu arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda sorumluluk kabul etmiyor. Yani diyor ki başvuruyu yapıyorsan adam akıllı bir başvuru yap diyor.
Değerli hocalarım, bu şekilde videonun sonuna gelmiş olduk. Mülakata başvuruyla ilgili bir tane daha videomuz var. Nasıl yapıldığıyla ilgili. Ancak tekrarlıyorum, her branşın kendi başvurusu farklı. Bundan dolayı arkadaşlar zümre gruplarına, branş gruplarına üye olun. Tek başınıza başvuru yapmayın. Yanlış başvuru yaparsanız hakkınız yanabilir. Genelde insanlar bunu yapmıyor ama geçen yıllarda bazı sorunlar olduğunu biz gördük arkadaşlar. Bu sorunlardan kurtulmak için lütfen Telegram gruplarına üye olunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapatmadan önce şunu tekrarlayayım arkadaşlar. Burada her madde yazmıyor. Bu bağlamda kılavuzu lütfen okuyunuz. Çünkü ben buraya bütün maddeleri almadım diyeyim ve böylelikle bitirmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.